Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash of Clans'ın yeni bölümüne karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ın herhalde 3 ya da 4. bölümüne karşınızdayım. Bugün işte bakacağız, 4 işçim de çalışıyor ancak bakalım saldırılar yapacağız. Ganimet kasmaya çalışacağız. Aynı zamanda kupa kasmaya çalışacağız. Daha çok Clash of Clans videosunun gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup yorumlarda devam gelsin yazmayı unutmayın. Hemen o zaman şöyle Klan Kalesi'nden istek istemekle başlayalım. Şöyle tüccara bakıyorum, hiçbir şey yok. Şöyle hızlıca. Bu arada sonbahar teması geldi, yani sonbahar artık geldi diyor biz oyun. Şöyle bakıyorum, başka bir şey yok. Ganimetimiz de çok az. İki tane işçim boşa düştüğü anda kralla kraliçe aynı anda seviye vereceğim. Şöyle toplayalım ve o zaman uzatmadan hemen ilk saldırımızda başlayalım. O zaman ben iyi bir köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir köy buldum. Havası olması çok iyi ama neden olmasın diyorum. Neden olmasın diyorum. Şu taraftan dalmayı düşünüyorum. Eğer şuradan iki hava... Bir dakika. Eğer şuradan iki hava savunmasına birden hasar verebilirsek bu köy iyi bir şekilde üçlenir diyecektim ki. Olmadı, o zaman ne yapalım? Şuradakini alalım biz. Şöyle alalım. Şu taraftakini de şu şekilde alalım. Şöyle alalım. Kraliçeyi de indirelim. İnmedi, neyse boş ver. O zaman bir tane şuradan, bir tane de şuradan ejder bırakıp tüm ordumu şuradan gönderdim. Arkasına balonlarımı göndereceğim. Güzel, şöyle gönderdim. Orada kraliçe indi, rakip kraliçe. Kralı gönderdim, arkasından kraliçeyi gönderdim. Bakalım ne olacak. Biraz ortaya doğru toplanırsak hani daha güzel olabilir sanki. Bir dakika. Evet, <laughs> geldim. Hadi o hava savunması indi ama ejderler birazcık dağıldı sanki. İyi adı neydi? XY'yi karaya odaklıymış birisi. İkincisini bilmiyoruz daha. İyi iş yaptı balonlar. Belediye binasını aldık. Kralla kraliçe de orada iyi devam ediyorlar. Oradan duvar da yıkıldı şimdi.
Üçlenir bu köy diyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi balonlar bitti. Kral full güç, kraliçe full güç duruyor şu anda. Güzel, güzel bir şekilde üçledik herhalde burayı. Evet, kral hep duvarlarla uğraştı ama yapacak bir şey yok. Evet. O zaman kralın gücünü kullandım. Kraliçenin de gücünü kullandım hemen bitsin işimiz diye. Ve bu köyde bu şekilde üçlenmiş oldu. Güzel bir saldırıydı bence. Güzel. Gayet iyi. Bakalım şimdi durumumuza bir göz atalım. Bir durum değerlendirmesi yapalım. Şöyle bir bakıyorum. İlk önce bir ordumuzu bir eğitelim. Şimdi ganimetimiz şu anda iyi değil. Çok iyi olduğu söylenemez. Kral kalksın. O zaman hemen bir saldırıya daha geçelim. Ben iyi bir köy bulayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, güzel ganimetli bir köy daha buldum. Şimdi buradan nereye doğru gireceğime karar vereceğim. Bence bu taraftan girsek daha iyi verim alırız. O yüzden şöyle hemen kraliçe oraya yaklaştığı anda kütük kütük kütük. Onu indirdik. Buradan da şöyle hasar verebileceğim XA var. Ona da vurdum. <clears throat> Geri kalanları şöyle direkt dibine atacağım. Bir tane mi kalmış? Neyse hadi bakalım. O hava patlatıcısı birazcık sıkıntı olacak bize ama şuradan doğru ejderi bıraktım. Şuradan doğru ejderi bıraktım. Bakalım. Ejderlerimi şu şekilde şöyle bıraktım. Buradan hemen balonları gönderdim şöyle bir tane. Hemen kralla kraliçeyi göndereceğim. Şöyle kral. Arkasından da şöyle kraliçe diyorum. Bakalım. Bu köyden ne kadar verim alabileceğiz. Şöyle bir bakıyorum. <clears throat> X yayları bitirdi bizi. Bakalım hava savunmasının biri inmedi hala. O kötü oldu. Ganimeti çoğunlukla alacağız gibi duruyor ama bilemiyorum. Oy, oradan oraya gitmesi çok güzel oldu be. Oradan oraya gitmesi çok güzel oldu. Kralın özelliğini kullandım. O noktada birazcık işler hızlansın istedim. Öldü, bizim kral öldü. İş yapmadı ki orada.
Ah be, patladık görüyor musun? Kraliçenin de özelliğine bastım. Bir an önce ne oluyorsa olsun. Bakalım ne kadar daha ilerleyecekler. İki ejder var hala. Evet, X yayları da odaklandı ve burada bitecek herhalde. Çok da iyi ganimet aldığımız hani söylenemez ama yine de iyi bir saldırı oldu bence. Neyse, idare eder, hadi bakalım. Evet, son bir kez daha durum değerlendirmesi yapıyorum. Bir dakika ya, bizim saldırımız %59'da kalmış. Güzel, kupa kazanmışız. 2097 kupadayım. Şu anda iyi de değil ama klan hazinesinde bayağı bir ganimetimiz var. Onu alırım. Sonra krala kraliçeyi ya şey yaparım. Sonra toplara belki başlarım. Yoksa havanlara başlayacağım. Neyse, durumumuz böyle. Bir yan köye gidelim. Şuradan şeylerimizi toplayalım. Burada da belediyeyi bir daha bastım. İşler birazcık hızlansın istedim. O zaman bu bölümümüzden de bu kadar olsun. Daha çok Clash of Clans videosunun gelmesi istiyorsanız arkadan aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.